Şu an Güzeldere geçidindeyiz. Burası iki bin yedi yüz yetmiş rakımlı bir yer. Şurada bir işletme var. Suyu buz gibi buz. Ellerim dondu. Yüzümü yıkarken ellerim dondu. <laughs> Buradan Van'a gidiyoruz.
Bu
Ferhat ya her şey Ferhat ya.
mi donik
Bu baba beni gönderiyor, baba gönder.
Ez evvel evvel mele du şetre sametes.
Ömer Ömer.
Van Gölü göründü. Şimdi gidip kendimi sulara atacağım. Böyle badozlama atacağım hem de. Ondan sonra buradan Van merkeze gideceğim. Sonra geri döneceğim. Niye geri döneceğim? Çünkü Van'ın etrafında tam bir tur atacağız. Burası da Van'a en yakın nokta. Onun için bir git gel yapmam gerekiyor. Öyle. Sol, sol taraftan tur atacağım. Şu an Van Gölü karşımda. Sağda Van. Buradan gidip geri geleceğim. Sonra buradan soldan gölün etrafında tam bir tur atıp Muradiye'den çıkacağım. Ve oradan bakacağız. <laughs> Yol nereye gidiyorsa. Deniz göründü. Buradakiler deniz diyor buna. Göl demiyorlar. <laughs> Çünkü deniz gibi büyük. Kocaman. Çok dalgalı ya. Bir de kumdan şey görünüyor biraz. Kirli gibi görünüyor. Kirli değil ama kumdan dolayı öyle görünüyor. Adam ta nereye gitmiş? Boyu geçmemiş. Bak şimdi size çok saçma bir şey göstereyim mi? İlk önce güzel bir şey göstereyim. Burada mangal yeri yapmışlar. Tamam mı? Böyle oturma yerleri var. Sıralı. Şu karşısı ağaçlık olan kısım paralı, tamam mı? Giriş ücretli. İçeride ne var biliyor musun? Burada olmayan ağaç var sadece. <laughs> O kadar. Bir de tuvalet falan vardı işte, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Burasını fakirlere yapmış. <laughs> Orayı zenginlere yapmışlar ki kendilerini zengin hissetsinler diye. Halbuki ekstradan bir ağaç var yani. Gölge var, o kadar.
Oo. Bak şimdi bak bak. Şuraya girilmez mi ya? Bak tertemiz ve sakin. Bir tane de şurada var havuz. Şurayla hiç işim olmaz zaten. Bir serinleyeyim ben. Tabii. Bak burası neresi biliyor musun? Edremit. Van Edremit. Ama Balıkesir Edremit'e benzemiyor mu? Şimdi bak orayı bölgeyi bilenler bilir. Şurası Altınoluk. <laughs> Çanakkale yolu, tamam mı? Bak Altınoluk, Edremit, tamam mı? Şunun içerisi de Akçay. Bulunduğum yerde Ören. Tıpatıp aynı. Ondan mı acaba Edremit demişler buraya, bilmiyorum. Niye öyle dediklerini bilmiyorum ama burası çok güzel, çok beğendim. Şimdi burada biraz dinleneyim. Suya gireyim, serinleyeyim. Ondan sonra merkeze gideceğim. Bugün herhalde Van'a yetişemem. Edremit'te bir yerde çadır kuracağız, yatacağız. Ondan sonra yarın bir Van turu yapıp buradan geri döneceğim. Buradan geri dönüp, tamam mı? Şöyle kıyıdan bir tur atacağım böyle. Ondan sonra Van'dan şeyden, ee, Muradiye'den Iğdır yoluna devam edeceğiz. Doğu Beyazıt. Evet. Az önce lüks bir pastaneye girdim. Tamam mı? Üç tane poğaça, iki tane kaşarlı, bir tane sucuklu poğaça. Büyük, kocaman, tamam mı? Bir tane büyük çay. Dedim şimdi dedim şimdi sabah sabah bir yirmi yirmi beş liralık olduk herhalde. Lüks sucuk falan. <laughs> Ondan sonra kasaya geldim. Borcum ne kadar dedi? on lira. on lira mı? on lira. Güzel. Böyle olacak abi. Nedir yani? İstanbul'da harbi diyorum yirmi, yirmi liradan yirmi beş liradan aşağı yiyemezsin o poğaçaları. Şimdi ben ne yaptım? Akşam bir tane caminin avlusunda kaldım ben. Güzeldi. Biraz üşüdüm, hava soğuktu ya. Ondan sonra sabahın köründe de uyandım anasını satayım. Daha da uyuyamadım. Bir uyandım, lastik patlamış. Lastiğin havasıymış. Ondan sonra baktım Sibop'un yanından, hani bir şey girmemiş lastiğe. Sibop'un yanından patlamış. Yama yaptım ona. Ondan sonra buraya geldim işte. Kahvaltı yaptım. Şimdi bu tarafa doğru gidiyorum. Burası Van merkeze doğru gidiyor.
Buranın kahvaltısı meşhur. Van kahvaltısı. Bakıyorum kahvaltıcı yok. Nasıl meşhursa. Bir de balık var burada. Van Gölü'nde yetişen Van balığı. Öğlenleyin bir de ondan yeriz. Kale falan var burada işte. Gezecek yerleri görüp buradan defolup gitmeyi düşünüyorum. Van'ın etrafında bir tur atmaktan vazgeçtim ben ya. Harbi diyorum, bir an önce Karadeniz'e varmak istiyorum. Çünkü içinde bir isteksizlik var. Hiç yol alasım gelmiyor yani. Bir an önce Karadeniz'e çıkıp oradan da basıp eve doğru gideyim artık. Ne bu lan, hayatımız yollarda mı geçiyor? <laughs> Yaşımız kırk beş. Bir de demonize ediyorlar beni ya. Bisikletle gelinir mi? Bisikletle sürülür mü? Deli gözüyle bakıyorlar bana. Millet dünyayı geziyor, bunların haberi yok. Bir tanesi geldi yanıma oturdu akşam. Yarım saat beni demoralize etti herif ya. Motor al diyor. Motor fikrini beynime soktu herif ya. Neyse. Şu merkeze bir gidelim bakalım. Kaleyi buldum. Acaba açık mı? Bu birinci soru. İkinci soru. Yok. İkinci soru yok. Kırlarda bisiklet sürüyorduk biz. Nereye gidiyorduk bilmiyorduk ki acaba. Şuraya bak. <laughs> Lan nereye girdim lan ben? Ah. Şu suya gitmeye çalışıyorum. Adamlar plaj yapmamış buraya ya. Ta Gevaş'ta varmış. Gevaş dediği yerde var ya. Ta şimdi çok uzak. Ah. Bir suya girelim dedim. Leş gibi leş. Bir de pis kokuyor. Ulan bütün şehrin pisliğinin kanalizasyonu buraya mı akıtıyorlar? Ne yapıyorlarsa. Şuraya bok kokuyor amına koyayım. Harbi diyorum bok kokuyor. Oo. İğrenç amına koyayım. Bu ne lan? Oy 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 oy. Şuraya bak, yeşilliği görüyor musun? Bak bak. Küf, küf gibi ama. Bir de buraya bak. Fıstık gibi park yapmışlar. Mangal yerleri filan. Leş gibi kokuyor ya. O kadar iğrenç kokuyor ki tarif edemem yani.
Burası Muradiye. Burada bir şelale var. Onun, onun için buraya geldim. Gerçi her halükarda gelecektik. Çünkü yolumuz üzeri küçük bir kasaba. Ben de diyorum niye süremiyorum? Meğerse karnım açmış benim ya. Enerjim bitmiş, süremiyorum. Dedim çok yorgunum. Şurada bir dürümcü vardı. Tavuk döner dürüm yapıyor. Ekmek arası da yapıyor. Üç çeyrek, bir yarım, bir ayran, bir vişne suyu on sekiz lira. Şaka gibi. Tavuk ucuz burada arkadaşlar. Tavukçuluk var burada. Bir de içi de bayağı boldu yani. Şimdi karnımızı doyurduk. Çok şükür. Çok güzel bir yere gidiyorum. Harika bir yere gidiyorum. Harika. sekiz kilometre. Ve geldim. Haha. on numara. Şimdi şuraya gidip banyo yapacağım yani, onun için geldim. Yoksa şey değil yani. Biraz kirli akıyor yani, çamurlu. Şuradan girilir ama oraya da gitmek mesele. Bir de bunun geldiği taraf var. Köprü var, oradan geçiyorsun. Şimdi oraya gideceğim.
Bak suyun bir kolu şuradan çıkıyor. Dağın tepesinden borularla vermişler. Şuradan akıyor, tamam mı? Hemen şu ağacın arkasından böyle su akıyor. O deminki şelaleye kadar gidiyor. Başka kollardan da geliyor. Ondan sonra ve da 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 buraya çadır kuracağım. Yorulduk. Kirlendik, pislendik. Şelaleye geldik. Yıkandık, temizlendik. Şimdi yemeğimizi yedik. Karnımız tok Allah'a şükür. Suyumuz az, az suyumuz var. Yemeğimiz hiç yok. Ama karnımız tok. Bu gece daha yemeyiz. Ondan sonra şimdi çadır kurup dinleneceğim abi. Acayip yorgunum ya. Hakkari'deki beş günlük tatil dinlenme bana yaramadı galiba. Hiç gidesim yok. Bu arada esiyor ha. Bir de sudan çıktım. Şu an üşüyorum yani birazcık. Hafif bir serinti var. Hava mis gibi. Buranın suyu mükemmel ya. Van'ın suyuna bayıldım ben. Van'ın suyu harbiden güzel. Soğukken çok güzel. Niye boru yapmışlarsa sal aşağı gelsin işte. Ne uğraşıyorsun? Neyse. Burada yürüyüş falan yapıyorlar. Şurada yol, taştan yol yapmışlar. Ama birazdan gidecek herkes. Şurada birileri var zaten, gidiyor bak. Evet. Onlar buraya arabalarıyla gelenler. Birazdan benden başka kimse kalmayacak burada. Oh. Dinleneyim ya şurada. Tam şuraya kuracağım çadırı var ya. Tam şuraya. Şuraya kuracağım. Şurada yatacağım birazdan. Evet. İstirahate geçeyim ben. Ben iki gündür buradayım. Biraz rahatsızım. Dün akşam üşüyordum resmen ya. Öyle hastalandım. Nerede hastalandım biliyor musun? Hakkari'de kayak merkezine çıktık. O gün hastalandım orada. Soğuk yedik yani bayağı soğuk yedik. Orada şifayı kaptım ben galiba. Bugün de dün akşam da dışarı vurdu işte.
Acayip halsizdim. Yanımda bir gram yiyecek yok. Yani böyle bir yere nasıl bir akılla yanıma yiyecek almadan geldim bilmiyorum yani, biliyor musun? Allah'tan şurada işletme var. Sabahleyin gittim oradan. Ayıp söylemesi bir dürüm yaptırdım. Biraz da püsküvit falan aldım. Meyve suyu aldım. Geldim. Ondan sonra bu gece burada kalacağım. Yarın ne yapacağım bilmiyorum. Yarın da kalabilirim belki. Şu an durumum iyi ama yarın sabah duruma göre bakacağım. Oo. Ulan böyle yere yemeksiz gelir mi ya? Millet mangal yapıyor orada. Biz püsküvite talim. Şurada banyo yaptım az önce. Elbiselerimi yıkadım. Temizlendim. Bu su şelaleye gidiyor işte. Mis gibi. Oo. Sesi çadıra da gelmiyor fazla. Suyu göstereyim istedim size. Çok güzel ya. Havası mükemmel buranın. Şu ileride cami var. Orada da su var. Buz gibi akıyor. İçmeye doyamazsın. O kadar güzel, lezzetli bir su. Öyle efendim. Aslında burada birkaç gün daha kalabilirim. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Ya işletmeden yiyeceğiz. Dürüm. Sadece dürüm var orada zaten. Adana var. Bir de tavuk şişi var. Yanında bakkal var işte. Bakkalda da püsküvitün haricinde hiçbir şey yok. Bir de meyve suyu falan var işte. Ee, ikinci seçenek Muradiye'ye gideceksin. sekiz kilometre gidiş, sekiz kilometre geliş. O sıkıntı olabilir. Bilmiyorum. Kalmaya karar verirsem sekiz kilometre gider gelirim. Ne var yani? Sabah erkenden zaten kimse olmuyor burada. Çadırı bırakırım böyle. Değerli şeylerimi bisikletle alıp gidip geliriz. Bir saate, bir saat sürmez, on altı kilometre. Zaten yol düz neredeyse. kırk beş dakikada gider gelirim herhalde. Evet. Bir gün daha buradayız. Yarın ola, hayır ola. Ortam güzel. Çok fazla kimse gelmedi. Şuradan gelip geçenler oluyor sadece. Şurada birileri piknik yapıyor. Yeni geldiler. Bir de öğle, öğlenleyin gelmişlerdi. Şimdi şu an öğleden sonra.
Yani her malek da çatış gojana, her malek da sepış ona sıçak sıçak ona yek silah hadi. Yek keleş nizam yek çene.
Çok yok, çok.
Hinek sak, hinek sakat bulan hey ha.
Tamamdır abi.
Sarota ben yura. Abi. Kuş dayı tavli.
Bir şey söylemek ister misin?
Serkan abi, hoş geldin Muradiye.
Hoş bulduk. Baş tacısın, eyvallah.
Eyvallah abi.
Bizi davet ettin. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Senden de abi. Gel arkadaşlar almak ister misin abi? Oradaki balıkçıları.
Bak arkadaş orada balık tutuyor.
Bir tane de alim arkadaşlar al abi.
Hem çay demlekin.
Ha, alim arkadaşlar al abi. Az şeye.
Merhaba. Şimdi bir kahve içelim.
Demle alim abi demle.
Daha önce tuttunuz mu buradan balık?
Çok. Çok tuttuk be abi. Sürekli tutuyor Serkan abi.
Şimdi bu su yukarıda tepeden çıkmıyor mu?
Bu Tendrek'ten geliyor. Yol işte görürsünüz zaten. Tendrek'ten geliyor.
Şu yukarıdan boru salmışlar aşağıya. O, o, ha, yukarısı baraj mı?
O baraj. O, bunlar elektrik santralleri.
Hmm.
Oradan buraya gelir, buradan başka baraja gider. Öyle aktarır.
Yani balık barajdan geliyor, doğru mu?
Balık zaten burada vardı. Barajdan falan geldiği yok.
Bu buradan aşağı nasıl gitmiyor ki balık? Hep burada mı kalıyor acaba? Bu...
Aşağıda da var. Aşağıda da balık çok. Aşağıda da balık çok. Şimdi buraya şey gelmiyor. İnci kefali, inci kefali gelmiyor.
Ha. Alabalık mı var burada?
Burada bizim sazan dediğimiz balıklar var. Aynalı. Aynalı sazan var orada abi.
Ben eşyalarımı topladım. Bu güzel yerden üzülerek de olsa ayrılıyorum efendim. İki, iki gece kaldım. Bugün üçüncü gün. Ama yapacak bir şey yok. Daha çok yolumuz var. Onun için bu mekana veda ediyoruz.
Çöpümü falan topladım. Gideceğim şimdi şurada çöp kutusuna atıp oradan ana yola çıkacağım. Şu sinekler görünüyor mu acaba? İki saattir benimle beraber seyahat ediyorlar. Tam iki saattir. İnşallah kamerada görünüyordur bak. Küçük küçük. Rakım bin dokuz yüz on. Konmuyorlar da. Benle beraber geliyorlar. Nereye geliyorlarsa artık. O değil, yutacağım diye korkuyorum biliyor musun? Ağzımın dibinde. Gözümün önündeler yani böyle. Ağzım kapalı. <laughs> Bisiklet sürüyorum. Şol eşekler ya, bak bak bir sürü var bak. Bak otuz tane var bak, konmuyorlar da, tamam mı? Bak. Böyle böyle şurada uç, şurada böyle bak şu an <coughs> uçuyorlar. Hareket ediyorum, benle beraber geliyorlar böyle kafamın etrafında, gözümün önünde. İlk defa böyle bir şey görüyorum ya. İki gündür dinleniyorum ya, bugün süremiyorum çok fazla. Kaslarım hamladı. Bir de içimde bir isteksizlik var. Demin bir su başı buldum. Yanına da karton koymuşlar. Orada yattım bir yarım saat. Dinlendim biraz. Sanki çok yorulmuş gibi. Bu yol Iğdır'a gidiyor. O zaman gidelim. Burası Çaldıran diye bir yer. Muradiye'den sonraki bir sonraki ilçe. Öyle bir caddesi var. Sağlı sollu dükkanlar dolu. Mağazalar filan. Muradiye'den daha gelişmiş bir yer. Yol tertemiz. Dümdüz. Ne güzel değil mi? Fakat ileride bir sorunumuz var. Şu dağları aşacağız. Tendürek Dağı. Nasıl aşacaksak bilmiyorum. Gidiyoruz. Şimdilik düz. Bir burada rampa var. Bir de Doğu Beyazıt'a yaklaşırken bir tane varmış herhalde. Tam bilmiyorum. Onun haricinde yol düzmüş. Ah! Düz yolda bile yoruluyorum. iki bin metredeyiz.
Onun da etkisi var. Oksijen yetmiyor. Çabuk yoruluyorsun. Şöyle ufak bir yokuş çıktım. Nefes nefese kaldım. Bir şey göstermek için durdum aslında. Şu kayalar var ya. Bunlar ne biliyor musunuz? Zamanında buradan fışkıran volkanların fırlattığı taşlar, kayalar. Bunlar burada yüzyıllardır, belki birkaç bin yıldır böyle duruyor. Hiç dokunmamışlar bile. Temizlese tarla yapacak adam, hiç dokunmamış yani. <coughs> Böyle parça parça taş görürseniz bil ki volkanik kayalar bunlar. Şuradan sonra yol biraz düzleşiyor. Hafif bir iniş var. Ondan sonrasını bilmiyorum. Maden ocağı. Şu siyah kısmı sol taraf nedir bilmiyorum ama kırmızı kısmı, yani sağ tarafı çinko. Çinko madeni çıkarıyorlar burada. Ondan ağaç yetişmiyor demek ki. Altta maden var. Baksana. Şimdi son bir zorlu tepemiz kaldı. Şu karşıdaki görünen iki tane tepenin arasından geçeceğiz. Orayı da açtık mı tamamdır. Ne oldu? He? Öyle yapınca çok çirkin oluyorsunuz yalnız, biliyor musun? Hayır, hayır. Sakin. Bak şu an sizi seviyor olabilirdim yani, biliyor musun? Ama böyle yaparsanız olmaz bence. Çok ayıp.